Efendim, kredilerin finansmanı büyük ölçüde mevduatla sağlanmaktadır. iki bin yirmi üç yılının ilk yedi aylık dönemi sonunda kredi mevduat oranı yüzde seksen altıdır. Bankacılık sektörünün temel performans kriterlerinden olan likidite oranı yüzde yüz elli beş ile yeterli bir düzeydedir ve uluslararası normlar seviyesindedir. Sektör güçlü bir mevduat bazına sahiptir. Bilançonun yüzde altmış biri mevduat ile fonlanmaktadır. Mevduatın milli gelire oranı yüzde altmış üçtür. K K M yani kur korumalı mevduat dahil mevduatın yüzde altmış biri T L cinsindendir. K K M'nin kur korumalı mevduatın toplam mevduat içerisindeki payı yüzde yirmi beşe ulaşmıştır. Bilançomuzun önemli bir kalemi olan mevduat dışı kaynaklar ile bilançonun yüzde on yedisi finanse edilmektedir. Merkez Bankası'ndan sağlanan net T L finansman bilanç, finansmanın bilanço oranı düşüş eğilimindedir. Yurt dışı bankalardan sendikasyon veya menkul kıymet ihracı yoluyla sağlanan borçlanmada sınırlı da olsa bir azalma vardır. Bunun ana nedeni yabancı para kredi talebinin düşmesidir. Yurt dışı bankalardan kullandırılan kredilerin çevrilme oranı yüzde yüze yakındır. Son dönemde borçlanma maliyetlerinde düşüş ve borçlanma imkanlarında iyileşme görülmektedir. Sektörümüze olan teveccüh tekrar artmaya başlamıştır. Efendim, bankacılık sektörü güçlü bir öz kaynağa sahiptir. Kredinin büyümesini destekleyebilecek bir sermaye yeterliliğiyle çalışmaktayız. iki bin yirmi üç yılının ilk yarısı sonunda sermaye yeterliliği yüzde on sekizdir. Sermaye yeterliliğinin hesaplanmasında sağlanan esnekliklerin etkisi sınırlı düzeye kadar düşmüştür. Öz kaynakların güçlü kalmasına hassasiyet gösteriyoruz. Çünkü bu sayede kredi artışını süre, sürdürebilmek, riskleri doğru yönetebilmek, şoklara karşı dayanıklı kalabilmek, iç borçlanmayı desteklemek, dış finansman sağlayabilmek, uluslararası rekabet gücünü korumak ve artırabilmek mümkün olabilmektedir. Öz kaynakların büyümesini ve güçlü kalmasını destekleyen en önemli kalem olan net karın öz kaynaklara olan katkısında iyileşme olmuştur. Öz kaynak karlılığı normal olarak yükselmiştir, nominal olarak yükselmiştir. Ancak maalesef enflasyonun gerisinde kalmıştır. Enflasyona endeksli menkul kıymetlerin piyasa değerinin yükselmesi yanında bankacılık hizmetlerindeki artışa bağlı olarak faiz dışı gelirler öz kaynak karlılığını olumlu etkilemiştir. Tüm sektörlerde olduğu üzere bankacılıkta da karlılık belirsizliğe ve risklere karşı en iyi savunmayı oluşturmaktadır. Karlılığın öz kaynakları güçlendirdiği ölçüde ekonomik faaliyetin finansmanı için daha fazla kredi vermek ve finansal istikrarı sağlamak mümkün olacaktır. Sayın Bakanım, uluslararası temel bankacılık performansı kriterlerine göre hesaplanan finansal göstergeler uluslararası ortalamalara yakındır.
Küresel ölçekte ve ülkemizde karşılaştığımız zorluklarla mücadelede sağladığımız sonuçların bankacılık sektörünün güçlü yapısını ortaya koymak açısından önemli bir ölçü olduğunu düşünüyoruz.